Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 18 Nisan 2025 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Fuji Plus marka inverter klima 12.000 BTU 21.990 liradan satılacak. Senna marka 50 inç QLED Google TV 12.900 lira. HP kablosuz klavye mouse set 999 lira. 2 in 1 masaüstü kablosuz şarj 399 lira. Powerbank 499 lira. Turbo siyah cam ankastre set 8950. Elektrikli düdüklü tencere 2950 lira. Kumtel mini fırın 1590 lira. Sürgülü aspiratör 1350. Inox tost makinesi 2150 lira. Çay makinesi 899, doğrayıcı 1450 lira. Kablolu dikey süpürge 1090 lira. Buharlı mop çok amaçlı temizleyici 2450 lira. Çubuk blender 799, sprey yağdanlık 95 lira. Katlanabilir şarjlı damacana pompası 199, akıllı tartı 590 lira. Dördü bir arada kadın tıraş makinesi 329, elektrikli kirpik kıvırıcı 99 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap 1990, 3 kapaklı metal ayakkabılık 1790 lira. Çelik termos 579, 3 bardaklı termos 549 lira. Işıklı scooter 679, peluş oyuncak timsah 599 lira. Oyuncak model bebek 599, çiçek blok oyuncak 139 lira. Oyuncak köpek balığı blok oyuncak 329, dinozor soft atış seti 549 lira. Peri bebek 249, oyuncak bebek 249 lira. Tütülü elbise 229, tütü etek 99 lira. Ay yıldızlı balon beşli set 35, oyuncak top 69 lira. Figürlü saç fırçası 59, Güral porselen 18 parça porselen yemek takımı 1090 lira.
Alüminyum döküm gözleme tavası 599, cam altılı tabaklı tatlı kasesi 299 lira. Joker kupa üçlü set 219 lira. Emaye kızartma tavası 429 lira. Rölyefli porselen fincan takımı 12 parça 359 lira. Paşabahçe Melis çay seti 12 parça 249 lira. Gold tatlı çatalı altılı set 209 lira. Altın rimli iki katlı kurabiyelik 199 lira. Altın rimli cam kase üçlü set 89 lira. Altın rimli 6+1 pasta servis seti 299 lira. Desenli meşrubat bardağı 45, renkli rimli ayaklı kase 149 lira, ikili set. Ayaklı renkli kahve yanı su bardağı ikili set 159 lira. Cam sıvı sabunluk çeşitleri 75 lira. Çok amaçlı bıçak organizer 89, 4 bölmeli kaşıklı baharatlık 99 lira. Çok amaçlı meyvelik 49, 3 bölmeli organizer kutu 59 lira. Erzak kabı 30, yuvarlak tepsi 79 lira. Bölmeli çay kutusu 99, çok amaçlı organizer çeşitleri 35 lira. Salata kurutucu 139, kaşıklık 45 lira. Renkli süzgeç 99, patates dilimleyici 23 lira. Gıda koruma şemsiyesi 75, dolma kapağı 45 lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan 349, tek kişilik mikrofiber yorgan 299 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 129, çift kişilik lastikli çarşaf 169 lira. Banyo paspas seti 289, erkek pantolon 569 lira. Polo pike tişört erkek 329, hambes pantolon kadın 249 lira. Erkek şort 179, erkek terlik 199 lira. Terlik kadın 189, 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 219 lira.